Gözyaşlarına boğuldu, on beş yaşındaki çocukla kaçan Gülizar Esra Erol'da hayatının şokunu yaşadı. Dört çocuğunu ve eşini terk edip TikTok'ta tanıştığı on beş yaşındaki çocukla kaçan Gülizar geçtiğimiz gün Esra Erol'da programında hayatının şokunu yaşadı. Yayına bağlanan Şahin'in babası Gülizar'la ilgili şaşırtan iddialar ortaya attı. Geçtiğimiz hafta tüm Türkiye, dört çocuğunu bırakarak on beş yaşındaki erkek çocuğuna kaçan Gülizar'ı konuşmuştu. Gülizar'ın eşi Hasan, eşi Gülizar'ın dört küçük çocuğunu gece yarısı evde tek başına bırakıp Urfa'ya reşit olmayan Şahin'in yanına kaçtığını söylemişti. Yayına bağlanan Gülizar Şahin'le TikTok'ta tanıştıklarını söylemişti ve "Çocuklarımın yanında bana hakaret ediyor. Çocuklara annenizin sevgilisi var, başkasıyla konuşuyor diyordu. Böyle dediği için oldu." İfadelerini kullanmıştı. Kaçtığınız kişi bir ergen. Farkında mısınız? Ergenliğe girmiş biri, diyen Esra Erol'a Gülizar'ın, evdeki kocamdan iyi kendisi yanıtını vermesi herkesi şoke etmişti. Eşi Hasan'la yüzleşmek için yayına gelen Gülizar, önceden konuşuyorduk, beni her şeyimle kabullendi. Kendisi gel dedi, ben de gittim. Şahin'in ailesi evli olduğumu biliyordu. Beni kabul ettiler, demişti. Daha sonra son yayına da on beş yaşındaki Şahin'in babası katıldı. Gülizar Şahin'in babası için, Şahin'in babası benim babam olur. Öz babam bana sahip çıkmaz, ifadelerini kullandı. Şahin babası da, benim çocuğum on beş yaşında. Gülizar oğlumu kaçırdı. Gülizar'ı asla istemiyorum. Oğlumun yaşı daha ufak. Evlenme çağı değil, diyerek noktayı koydu. Bu sözlerin ardından gözyaşlarına boğulan Gülizar, beni istemediği için çok üzüldüm, dedi. Bu arada Şahin'in babası dini nikah kıyılmadığını, Gülizar'ın yalan söylediğini de ekledi. Bakalım daha neler olacak. on beş yaşındaki erkek çocuğuyla kaçan dört çocuk annesi kadın Esra Erol da herkesi dumur etti.